Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere Telegram, HaxSoft mesaj botumuzu göstereceğim. Otomatik mesaj atıyor arkadaşlar bu yazılım. Yani gruplarda böyle binlerce grup var. Bu gruplarda arkadaşlar mesaj atabiliyorsunuz otomatik bir şekilde. Yani bunun amacı bu. Şimdi öncelikle açıklamayı okuyun arkadaşlar videonun. Oradan sitemize erişebilir. Havale ile ya da kredi kartı ile ödeme yaparak yazılıma ulaşabiliyorsunuz. Eğer reklam yapacağınız gruplarınız yoksa onun da e, satın alabilirsiniz. Bizde var, mevcut, siteden bakabilirsiniz. Şimdi siz satın aldığınızda biz size girip AnyDesk'ten kurulum yapıyoruz arkadaşlar. Kurulum yaptıktan sonra her şey hazır hale geliyor ve siz şu an nasıl kendi başınıza yazılımı çalıştırabilirsiniz onu gösteriyorum. Her şey kuruldu. Her şey hazır. Yazılımı açtınız. Dosyası nerede? Yani dosyası burada galiba, bir saniye. Dosya geldi. Dosya bu şekilde arkadaşlar. Geldi. Buna çift tıkladınız. Açtınız. Sonra burada bir tane modül var. Bu ürün bir aylığı yüz elli T L arkadaşlar. Siteden bakabilirsiniz. Bir de premium versiyonu var. O üç yüz elli T L. Onun çok fazla özelliği var. Onu da göstereceğim başka videolarda. Bir yazdınız, tıkladınız. Pardon, boşluk şey varmış. Bir yazdık, tıkladık. Şimdi arkadaşlar reklam mesajını belirleye tıkladığımız zaman burada yazı yazıyor. Bunu okuyabilirsiniz. Ne demek bu? Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Kayıtlı mesajlara geliyorsunuz. İstediğiniz mesajı, mesajı yazıp e, gönderiyorsunuz. Yapacağınız tek şey bu. Bunu yaptıktan sonra geliyorsunuz. Yazılımı normal başlat diyorsunuz. Diyor ki mesaj gönderme aralığı saniye cinsinden. Yani beş yüz grup varsa her grup arasında kaç saniye bekleyip öyle mesaj açsın. Bu burada yapmanız gereken arkadaşlar hesabınızın kalitesine bağlı olarak tabi süre değişiyor. İsterseniz on saniye yapın, isterseniz otuz saniye. Benim, benim önerim kırk elli saniye ile başlayın. Bir gün boyunca reklam yapsın. Herhangi bir sorun olmuyorsa yavaş yavaş düşürün. on saniye yapın, yirmi saniye yapın, otuz saniye yapın. Böyle teker teker düşürün ama böyle bir iki saniye yapınca sorun olabiliyor. O yüzden önermiyorum. Ben bunu şimdilik yani bu video için on saniye yapıyorum. Her grup arası on saniye. Bir de burada diyor ki tüm gruplar bittikten sonra, tüm gruplara mesaj, mesaj attıktan sonra kaç dakika beklesin? Ben bunu da on beş yapıyorum. on beş dakika öneririm. Sonra geliyor burada telefon numara istiyor arkadaşlar. Bu telefon numaranızı artı doksan şeklinde, yani artı ve alan kodunu yazarak giriş yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, kodu gönderdik telefon numarasına. Sonra kodu geliyorsunuz, Telegram'dan alıyorsunuz, yazıyorsunuz ve şifre istiyor. Burada şifre gözükmez arkadaşlar. Yazıp Enter'a basıyorsunuz. Yanlış yazdım. Ve giriş yapıyor arkadaşlar bu şekilde. Şimdi diyor ki hesap alım satım P U B G grubuna başarıyla iletilmiştir mesajı. Bakalım hesap alım satım P U B G. Bakın gördüğünüz gibi bizim mesajımız burada var. Türkiye coin kazanma.
Gördüğünüz gibi mesaj paylaşılmış arkadaşlar. Bakın on beş elli beş, on beş elli beş, herhangi bir sorun yok. Ticaret ata, bunu da gösterip videoyu kapatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da paylaşılmış. Bu şekilde reklam yapabilirsiniz arkadaşlar. Ürüne, e, ürünü satın almak için açıklamadaki bulunan linkten sitemize girebilirsiniz. İyi kullanımlar herkese.